Çocuk istismarını aklatmayacağız.
Altı yaşında bir kız çocuğunun ailesinin eliyle tarikat karanlığına teslim edildiği, devlet eliyle de karanlığı, bu karanlığın aklanmaya, gizlenmeye çalışıldığı bu davanın başından beri takipçisiyiz. Yine buradayız. Bu ülkenin gerici karanlığa mahkum edilmek istenen tüm çocukları ve kadınları için buradayız.
Bu istismar faili cemaatçilerle bol bol fotoğrafları olanlar, denetimsizce kaynak ve yer tahsis eden kamu kurumları da bu suçun ortağıdır. Bu suçun ortakları yargılanmalıdır. Ve gerçek adalet oluşuncaya kadar bizler buranın takipçisiyiz. Yaşasın kadın dayanışması, kadınlar birlikte güçlü.
O yüzden bütün bunları değiştirmek için örgütlü bir mücadeleyi ortaya koymak durumundayız. Bizler bunları yapmaya çalışanlarız, bugün yan yana olanlar. Bu gidişatı değiştirebiliriz. Ve umutsuzluğa kapılmış olan bütün genç arkadaşlarıma şunu söylemek isterim. Korkmayın. Bir çare yok diye düşünmeyin. Umutsuzluğa kapılmayın. Çare biziz.
Çocuk istismarcılarına, gençleri intihara sürükleyen katillere, kadın düşmanlarına karşı mücadele bizde bitmedi, bitmeyecek. Kısacası bu dava münferit bir sapığın cezalandırıldığı bir dava değil, bir ülkenin çocuklarına sistematik olarak yapılan işkencenin davasıdır.